Bugün Kırım'da çok büyük imkanlar mevcuttur. Rus hükümeti Kırım için çok büyük para veriyor, vermek hazırdır. Ve Kırım'da Türkleri bekliyorlar, Türkleri seviyorlar ve tabii ki Kırım hakkında bizim bazı görüş fikirlerimiz biraz ayrılıyor, ayrılık var. Ama bunu aşabiliriz ve Türk iş adamları Kırım'a gelirse zannediyorum ki onları orada çok iyi bir şekilde kabul edecekler. Özellikle biliyorsunuz Kırım'da çok büyük Tatar toplumu var. Onların dili Anadolu Türkçesine çok yakındır ve onlar da Türkleri orada bekliyorlar. Ve zannediyorum ki Kırım'da işbirliğimiz için, yani Türkiye ve Rusya arasındaki işbirliğimiz, özellikle ekonomik ve kültürel işbirliğimiz için çok büyük olanaklar var, mevcuttur ve biz buna hazırız. Yani bekliyoruz, davet ediyoruz.
Peki Türkiye'nin Kırım konusundaki tutumu bu çalışmaya herhangi bir engel oluşturur mu Rus makamlarınca?
Şimdi bakın, biz bütün bu görüş ayrılıkları mı Türkçe bir tarafa koyabiliriz. Çünkü ekonomik ve kültürel işbirliği bir şey ama politik görüş ayrılıkları bambaşka bir şeydir. Yani bunları bir sepete koymak yanlış olur bence.
Ekonomiyle politikayı ayırmak mı gerekiyor?
Ayırmak tabii gerekiyor. Böyle zannediyorum.
Peki Türkler en çok orada hangi sektörlerde iş yapabilirler şu anda?
Orada inşaattan başlayarak yol inşaatı orada, bundan sonra turizm, otellerin inşaatı, bundan sonra otellerin işletmesi, tarım alanında da orada, yani orada bin bir tane olanak mevcuttur her yerde ve Rus hükümeti buna para vermeye hazırdır.